12 Şubat ruhu istiklal ruhudur ve istiklal ilham verir. Kahramanmaraş'ın kurtuluşu, Gaziantep'in kurtuluşu, Şanlıurfa'nın kurtuluşu ve Kuvayi Milliye Hareketi bu bölgeye, bu coğrafyaya bir özgürlük ilhamı, bir bağımsızlık ilhamı verdi. Çünkü bizler bu topraklarda yaşayan, Anadolu'da yaşayanlar şunu biliriz. İnsan önce iradesine sahip çıkmalıdır. İradesine sahip çıkmayanın özgürlüğü olmaz. Özgürlüğü olmayanın düşüncesi ve ilhamı olmaz. Düşüncesi ve ilhamı olmayanın insana, hayata, topluma dair hiçbir katkısı olmaz. Ve değerler, özellikle ahlaki değerler özgürlükten doğar. Ve tekrar bir kez daha şunu altını çizerek söyleyelim. İstiklal ilham verir. 12 Şubat ruhu hep yaşasın. 12 Şubat kutlu olsun.